Bugün dışa kapalı ve açık ekonomilerde I S L M eğrilerini analiz edeceğiz. ÖSYM'nin en çok sevdiği yerdir, en çok soru gelen yerdir. Maliye ile beraber olmak üzere toplam dört beş soru gelir buradan arkadaşlar. O yüzden iyi irdelememiz lazım. Oldukça kolaydır ama bunu hep bize zor gibi anlattılar. E, çünkü ispatlarla uğraştırdılar. ÖSYM'nin ispat gibi bir derdi yok arkadaşlar. Bunlar akademik hayatta olur. E, ÖSYM'de neler yapmamız gerektiği bellidir. E, bunlar üzerinden dersimizi anlatıp oldukça basit bir şekilde öğrenmenize yardımcı olacağım. Şimdi neyle başlayalım? I S eğrisiyle başlayalım. Dışa kapalı ekonomilerdeyiz bu arada. Daha açmayalım, açmadık ekonomimizi. Evet, I S eğrisi nasıl elde edilir? I S eğrisi nedir arkadaşlar? Bununla bilgilenelim. I S eğrisi dediğimiz şey neyi gösteriyor bize? Mal piyasasında dengeyi gösteriyor. Biz buna niye I S diyoruz? Çünkü bunun üzerindeki her nokta yatırımın tasarrufa eşit olduğu bir noktayı temsil eder arkadaşlar. Şimdi I S eğrisini elde etmenin iki tane yöntemi vardır. Birincisi toplam harcamalar yöntemidir. İkincisi de dörtlü grafik dediğimiz şu aşağıda gördüğümüz grafiktir arkadaşlar. Tabi burada iki var ama biz bunu basitleştirmek için böyle yaptık. Şimdi üzerindeki her noktada yatırım tasarrufu eşit olacağına göre bakın. Birinci noktada yatırım tasarrufu eşitlenmiş ve denge milli gelir sağlanmış. İkinci noktada yatırımın arttığını varsaydık. Yine yatırım tasarrufu eşitlenmiş ve yeni bir denge milli gelir noktası sağlanmış arkadaşlar. Şimdi buradaki faiz oranlarının dört ila beş olduğunu ne yapıyoruz? Varsayıyoruz. Peki o zaman dedik ki faizlerle yatırım arasında nasıl ilişki vardı? Ters ilişki vardı. Gelirle tasarruf arasında nasıl ilişki vardı? Doğru yönlü ilişki vardı. Bu noktaları birleştirdiğimizde karşımıza ne çıkacaktır? Öncelikli olarak yatırım faize duyarlı olduğu ve ters ilişkili olduğu için negatif eğimli bir doğru çıkacaktır yatırımı temsil eden. Üzerindeki her noktada ne varmış? Yatırım tasarrufa eşitmiş arkadaşlar. Peki eğrinin sağında ve solunda kalan noktalarda ne vardır ona bakalım. Eğrinin sağında kalmış olan C noktasına baktığımızda yatırım miktarı, pardon, faiz miktarı burada nedir arkadaşlar? yüzde beş. Yani faizler ne yapmakta? Yükselmekte. Yükselen faizler yatırımı ne yapacak? Aşağıya çekecek. Buradan doğan sonuç ne olacaktır dolayısıyla? Tasarruf yatırımdan büyük olacaktır. Yani ekonomide ne fazlası var? Arz fazlası var diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Peki eğrinin sol tarafına bakalım. Burada da yüzde dört gibi bir faiz var D noktasında. Yani faizler düşük. Faizlerin düşük olması neyi anlatır bana? Yatırımların fazla olduğunu anlatır. Bu da yatırımın tasarruftan büyük olduğunu, yani ekonomide talep fazlası olduğunu bize ne yapacaktır? Söyleyecektir sevgili arkadaşlar. Demek ki eğri üzerindeki her noktada yatırım tasarrufu eşit, yani mal piyasası dengede. Eğrinin sağında arz, solunda ise ne fazlası var diyeceğiz? Talep fazlası var diyeceğiz arkadaşlar.
Peki I S denklemini nasıl elde ederiz? I S denklemini hani demiştim ya I S'yi bir de toplam harcamalardan elde ediyoruz diye. I S L M analizini Hicks-Hansen yani Neo-Keynes'den iktisatçılar bulmuşlardır. Buradaki amaç Keynes'in eksik yanlarını grafiksel olarak gidermektir arkadaşlar. Dolayısıyla niye bunu anlattım? Keynes'in fonksiyonuna başlıyoruz. Tüketim ve yatırımın olduğu efektif talepten gideceğiz arkadaşlar. Burada yatırımlar nasıl yazılmış? Burada I sıfır eksi B R, yani yatırımın faize duyarlı olduğu yatırım fonksiyonunu, tüketimin de gelire duyarlı olduğu tüketim fonksiyonunu yazdığımızda ve bunları açtığımızda karşımıza ne çıkacaktır? Y eşittir A artı C Y eksi B Y. Buradaki A neleri temsil etmekte? Otonom tüketim ve otonom yatırımın toplamını temsil etmekte. Peki Y parametresini yalnız bırakalım. Eşitliğin sol tarafına attık. bir eksi C dedik. Her tarafı bir eksi C'ye böldüğümüzde karşımıza ne çıktı burada? Y eşittir bir bölü bir eksi C çarpı A eksi B R ifadesine ulaştık. Buradaki bir bölü bir eksi C tanıdık bir ifadedir. Nedir o? Çarpandır arkadaşlar. Geriye kalan ifadeleri olduğu gibi ne yapmak zorundayız? Yazmak zorundayız dedik. Peki bu neymiş? I S'nin denklemiymiş. Ha, çok önemli mi? Değil. Bakın bu bir ispattı. Bize bir şeyler anlattı. Buradan R parametresini yalnız bırakırsak. Şimdi R parametresini neden yalnız bırakıyoruz hocam? R dediğimiz I olsun burada, nominal faiz. E, gelir faiz ekseninde ben çizdiğim eğrinin eğimini bulmak istiyorsam eğer ne yapmam lazım? Dikey ekseni yalnız bırakırım. Bu bir matematik kuralıdır. O yüzden i değerini yalnız bırakıyorum. Yani bağımlı değişken haline getiriyorum. Buradan A bölü B eksi bir bölü K B gibi bir değer çıkıyor. Bakın şuradaki bir bölü K B ifadesi bana artık neyi vermekte? Bu eğrinin eğimini vermekte. Demek ki I S'nin eğimi nedir diye bir soru gelirse bir bölü K çarpı B. K dediğimiz çarpan, B dediğimiz ise nedir sevgili arkadaşlar? Yatırımın faize duyarlılığı. O zaman bir bölü K B ifadesinde K değeri arttıkça veya B değeri arttıkça kesrin değeri ne yapar? Azalır. Yani eğim ne yapar? Azalır. O zaman harcama çarpanı ve yatırımın faize duyarlılığı I S'nin eğimiyle nasıl çalışıyormuş? Ters çalışıyormuş yorumunu yapabilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki de çok rahat yapabiliriz. Şimdi geldik kırk beş derecelik doğrusuyla, yani toplam harcamalar doğrusuyla ne yapalım? I S eğrisini elde edelim sevgili arkadaşlar. Bakın diyorum ki ilk başta ekonomi bir noktasında Y bir seviyesinde dengedeymiş ve yatırımlarda ne olsun? Faize duyarlı olsun arkadaşlar. Burada faizlerin düşmesi, faizlerin düşmesi yatırımı ne yapacaktır? Artıracaktır. Artan yatırımda bakın şuraya kanalize ettik bunu.
toplam harcama doğrusunu bütünüyle yukarıya kaydıracak. Bu da yeni denge milli gelir noktasını iki noktasında belirleyecektir. Dolayısıyla bakın ne yaptık? Faizler düştü demiştik. Gelir ne oldu? Arttı dedik arkadaşlar. Şimdi bu denge noktalarını aşağıya aktaralım. O zaman faizler düşük bir seviyedeyken gelir Y bir kadarmış. Faizler yükseldiğinde gelir Y ikiye yükselmiş dedik. Ve iki noktayı birleştirdiğimizde elde ettiğimiz eğriye ne adını veriyoruz? I S eğrisi adını veriyoruz. E o zaman Keynesyen model bize mal piyasası dengesini anlattığına göre demek ki bu eğri üzerindeki her noktada mal piyasası dengededir lafını işte buna biyanen söylüyormuşuz sevgili arkadaşlar. O zaman şunu diyebilir miyim ben artık? Toplam harcama doğrusunu etkileyen her faktör I S eğrisini de etkiler diyebilir miyim? Diyebilirim. Mesela toplam harcamanın eğimini ne etkiliyordu? C parametresi, o zaman I S'yi de etkileyecek. Yani marjinal tüketim eğilimi veyahut da ithalat eğilimi veyahut da vergi eğilimi. Bunların hepsi hem toplam harcama doğrusunu hem de neyi etkileyecekmiş? I S'nin eğimini etkileyecekmiş. O zaman I S'nin eğimi bir bölü K çarpı B ise eğer arkadaşlar, buradan çarpan değerini açarsak bir bölü bir eksi C artı M S artı M değerlerine ne yaptık? Ulaştık. O vakit ben olayın özüne inersem marjinal tüketim eğiliminin artması çarpan değerine ne yapar? Artırır. Çarpan değerinin artması da neye sebep olur? I S eğrisinin eğiminin azalmasına. Hatırlarsanız çarpan dersinde bir şey demiştim. Tüketim eğilimiyle çarpan doğru orantılıdır. Peki ithalat eğiliminin artması neye sebep olacaktır? İthalat eğiliminin artması paydanın artmasına, kesrin değerinin azalmasına, yani çarpanın azalmasına, çarpanın azalması da neye sebep olacaktır arkadaşlar? I S eğrisinin eğiminin artmasına sebep olacaktır. O vakit diyorum ki marjinal tüketim eğilimi artarsa I S'nin eğimi azalır. Marjinal ithalat eğilimi artarsa I S'nin eğimi artar. Peki toplam harcamaya yansıması nasıl olur? Toplam harcamada marjinal tüketim eğilimiyle doğru orantı vardı. Yani ikisi de artar. Ama ithalat eğilimiyle ters orantı vardı. Yani toplam harcama eğrisiyle ithalat eğilimi ters çalışır diyeceğiz. Peki I S'nin eğimini belirleyen faktörlerden zaten az önce bahsettik arkadaşlar. Buna neyi ilave edelim? Şunları ilave edelim. I S eğrisinin eğimini belirleyen neydi? Tanjant alfa değeri neye eşitti? bir bölü K çarpı B'ye eşitti. O zaman bakın yatırımın faize duyarlılığıyla ve çarpanla ters çalışıyormuş. Çarpanın içini dolduracak olursak şöyle bir kısa yol vereyim size. Ceza kanunu ters.
Türk milleti doğru diyorum arkadaşlar. Yani marjinal tüketim eğilimi ve çarpan ile ters çalışmakta, ancak marjinal vergi oranı ve marjinal ithalat eğilimi ile doğru orantılı çalışmaktadır dedik. O vakit ben şöyle bir şey yapabilir miyim? Yatay I S, düşey I S. E, saat yönünde ilerledikçe, yani I S'nin eğiminin arttığını, yani dikleştiğini varsaymak için neler söylemem lazım? Bir, tüketim eğilimi azalıyor olabilir, çarpan değeri azalıyor olabilir, yatırımın faize duyarlılığı azalıyor olabilir ya da tasarruf eğilimi artıyor olabilir, vergi oranı artıyor olabilir, ithalat eğilimi artıyor olabilir. Bunlardan birisi gerçekleştiğinde I S eğrisinin eğimi artacak, yani eğrimiz dikleşecekmiş sevgili arkadaşlar. I S eğrisinin sağa veya sola kaymasına neden olanlar nelerdir? I S eğrisinin sağa kaymasına veya sola kaymasına, yani konumunu etkileyen faktörler basittir. Bir, maliye politikalarıdır arkadaşlar. İki, otonom harcamalarda meydana gelen, otonom harcamalarda meydana gelen değişmelerdir. Maliye politikası deyince neyi anlarız? Biz kamu harcaması, transfer harcaması ve vergileri anlarız. Otonom harcamalar deyince Jackson'ın içerisinde yer alan C, I, G'yi yukarıda söylemiştik, N X. Bunlardan demek ki ne yapmaktaymış? Etkilenmekteymiş. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Bunların içerisindeki olumlular sağa kaydırır, olumsuzlar sola kaydırır diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Mesela I S eğrisini bütünüyle sağa kaydıran faktörler nelerdir? Olumlu olan genişletici maliye politikası. Ne demek o? Kamu harcamasını artırmak demektir veya vergileri azaltmak demektir veya transfer harcamalarını artırmak demektir arkadaşlar. Başka otonom harcamalardan herhangi birinde, yani tüketim, yatırım veya ihracatın artması neye sebep olacak? Yine aynı. Ee, yine olumlu bir şey olan, ülke için olumlu bir şey olan ithalatın azalması veya sermayenin marjinal verimliliğinin artması. Bu nasıl etkiler hocam? Şöyle hatırlarsak ne demiştik? Sermayenin marjinal etkinliğinin artması yatırımı ne yapacak? Artıracak. E, artan yatırımı ise ne yapacaktır? Sağa kaydıracaktır diyoruz. E, servetin artması ne? Yine yatırımı artıracak. Yatırımın artması yine sağa kaydıracak. Yine aynı şekilde beklentiler. Yani velhasılı kelam, şurada yazdıklarımız neye atıfta bulunur? Yatırımdaki artışa, artan yatırımda I S'nin sağa kaymasına ne yapmaktadır? Atıfta bulunmaktadır sevgili arkadaşlar. Peki, şimdi I S'yi hallettik. L M eğrisine gelelim. L para talebi, M para arzı demek olduğuna göre L M eğrisi neyi anlatacak bana? Para piyasasının dengeye gelmesini. Yani para arzının para talebine eşit olmasını gösterecektir bize. Peki para talebi deyince aklımıza ne gelecek? Bakın Neo Keynes dediğimiz için Keynes'in para talebi gelecek. Neydi onlar? İşlem güdüsüyle para talebi, ihtiyat güdüsüyle para talebi veyahut da spekülasyon güdüsüyle para talebi olmak üzere üç tane para talebi aklımıza gelecek arkadaşlar. İşlem dediğimiz nedir? Alışveriş yapmak. İhtiyat dediğimiz nedir? Zor günler için kenara para atmak. Spekülasyon dediğimiz nedir arkadaşlar? Bu da paradan para kazanmak için yapılan işlemdir. O zaman biz alışveriş yaparken ve zor günler için kenara para atarken neye bakmayız? Faiz oranlarına bakmayız. Ancak spekülatif güdüyle para talep ederken faiz oranlarına ne yapmak zorundayız? Bakmak zorundayız. Ve nasıl çalışır? Ters çalışır. Çünkü para talebi ne demektir? Para cepte demektir arkadaşlar. Neymiş? Para talebi para cepte. O zaman faiz oranlarının, faiz oranlarının yükseldiği bir durumda parayı ben cebimde mi tutarım yoksa bankaya mı yatırırım? Tabii ki de bankaya yatırırım. Bakın faizler yükseldikçe para cepten nereye gidiyor? Bankaya gidiyor. O zaman para talebim ne yapmaktadır cepten gittiği için? Azalmaktadır diyoruz arkadaşlar. Tersini düşünelim. Faiz oranları yüzde bir olsaydı bankaya paranı yatırır mıydın? Yatırmazdın. Niye? Çok anlamsız. Çünkü neden arkadaşlar? Bankanın da bir güvenilirliği yok en nihayetinde. O yüzden boş ver benim yastığın altında kalsın para derdik ve para talebimizi azaltırdık dedik arkadaşlar. Bu yüzden faiz oranlarıyla para talebi nasıl çalışmaktaymış? Ters çalışmakta imiş diyoruz. Peki. Gelirle ilişkileri nasıldır? İşlem, ihtiyaç, spekülasyon hangi güdüyle olursa olsun para talebi gelirle daima doğru orantılı çalışır. Çünkü ne kadar çok paran varsa o kadar çok alışveriş yaparsın. Aynı şekilde o kadar zor günler için para ayırırsın. Aynı şekilde borsada o kadar çok paran olur. Yani bunların hepsi gelirle doğru orantılı kavramlardır dedik. Peki şimdi spekülasyonla biraz açalım demişiz. Spekülasyon ters orantılı diye söylemiştik. Burada A dediğimiz para talebinin reel gelire duyarlılığını ve doğru orantılı olacağı için çarpma işaretiyle verdik. H dediğimiz faize duyarlılığını ters orantılı olacağı için arkadaşlar ne yaptık? Araya eksi işaretini koyduk. O zaman I S L M analizinde L M dediğimiz neyi temsil etmektedir? M bölü P'yi, yani reel para arzını temsil etmektedir arkadaşlar. Yani ne demek istiyoruz? Para arzının mal cinsinden ifadesi demek olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Demek ki L M deyince aklına ne gelecekmiş? Teorik olarak M bölü P, yani paranın mal cinsinden değeri, yani reel para arzı aklımıza gelecekmiş. Peki şimdi gelin hep beraber ne yapalım? L M eğrisini elde edelim arkadaşlar. Peki M bölü P yerine M terimini kullanalım ve işlemlerimiz artık ne olsun? Daha hızlı ve kolay bir şekilde olsun. Burada para arzı eğrisini dik çizdik. Neden? Aksi belirtilmedikçe para arzı dışsaldır. Yani faizlerden etkilenmez. Bu yüzden dik çizdik. E, spekülatif güdüyle para talebini bakın şurada söylemiştik. E, ne demiştik? Ters ilişkili demiştik. Dolayısıyla para talep eğrisinde nasıl çizdik sevgili arkadaşlar? Negatif eğimli. Para arz ve talebinin buluştuğu yerde karşımıza ne çıktı? Denge faiz oranı atıyorum yüzde dört olarak çıktı karşımıza. Peki faiz oranları e, kişinin geliri de nerede olsun? Şöyle bir Y bir seviyesinde olsun. Y bir seviyesinde ne kadar? E, yüzde dört faiz oranında L eşit M kadar para talep ediliyormuş bir noktasındaki kadar. Velhasılı kelam herhangi bir sebeple gelir artsın arkadaşlar. yüzden iki yüze çıksın. Gelirin artması neye sebep olacaktır? Para talebinin artmasına sebep olacaktır. Artan para talebi de para talep eğrisini yukarı kaydırdığı için faizleri yükseltecektir. Bunu yine sağdaki diyagrama aktarırsak bakın yükselen faizler ve artan gelirle beraber elde ettiğim yeni nokta iki noktasıdır. Dolayısıyla L M eğrisi nasıl çıktı karşıma? Pozitif eğimli çıktı. O zaman L M eğrisi üzerindeki her nokta bana neyi anlatıyor? Para arzının para talebine eşitlendiğini, yani para piyasasının dengeye geldiğini anlatıyor. O zaman L M tamamen neyle ilgiliymiş? Parayla ilgiliymiş diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Peki L M eğrisinin eğimini neler belirler? Buna bakalım bir de. L M eğrisinin eğimini belirleyen faktörler. Az önce söylediğimiz denklemde yalnız bıraktığımız zaman A bölü H ifadesini elde ederiz arkadaşlar. Burada A dediğim neydi? Para talebinin gelire duyarlılığı. B dediğim neydi? Para talebinin faize duyarlılığıydı. O zaman tanjant alfaya A bölü H dersem, gelire duyarlılık arttıkça veya faize duyarlılık azaldıkça eğim değeri ne yapacaktır? Artacaktır. Baktığımız zaman o vakit gelire duyarlılıkla eğim arasında doğru orantı, ancak faize duyarlılıkla eğim arasında ne vardır? Ters orantı vardır dedik arkadaşlar. Peki bakın burada başka bir şey söyleyeceğim ben size. Diyorum ki Diyorum ki daha kolay bir işlem de yapabiliriz bununla ilgili. Nedir o? Şudur. Bunu I S'de de kullanabilirsiniz. Hata payınızı sıfıra indirir. Evet. Hangisiyle başlamayacağız cümleye? Diyorum ki neye neye duyarsızsa duyarsızsa ona paralel çiz. Neymiş mantık? Neye duyarsızsa ona paralel çiz. Çünkü standart esnekliğin dışında özel bir durum var. Gelire duyarlılık. Mesela diyor ki adam, yani soru demiş ki para talebinin faiz esnekliği sıfır. Bak bak lafa bak. Ne diyor? Faiz esnekliği sıfır. Ne demek bu? Faize duyarsız demek. O zaman gelir faiz ekseninde faize paralel çizdim. Bakın para dediği için bu ne oldu? L M. Yatırım deseydi I S olurdu. Yani eğrinin eğimini değiştirmezdi bu kavramlar. Bakın nasıl çıktı? Dik çıktı. Aynı soru şöyle gelseydi. Para talebinin gelir esnekliği, gelir esnekliği sıfır deseydi bakalım şeklimiz ne çıkacaktı? Gelir faiz ekseninde ne yapıyoruz? Neye duyarsızsa ona paralel. O zaman duyarsız kime? Gelire. Ne yaptım? Gelire paralel çizdim. Para dediği için bunun adı ne oldu? L M oldu. Bu hata payınızı sıfıra indiren bir yöntemdir. Ve bunun tersi de mümkündür. Neye duyarlıysa ona dik deriz. Ona göre ne yaparız? Hatasız bir şekilde eğim bulma işini yapmış oluruz. Peki L M'nin sağa sola kaymasına geçmeden önce L M ile eğimi ile ilgili başka bir bilgi daha verelim arkadaşlar. L M'nin eğiminde, L M'nin eğiminde bölge analizi yapalım. L M üç bölgeden oluşur. Bunlar nedir? Keynesyen bölgedir. Keynesyen bölgedir. Ara bölgedir. Bir de arkadaşlar klasik bölge olmak üzere üç durumla karşımıza ne yapacak L M eğrisi çıkacak. Burada Keynesyen bölgeye ne adını da verebiliriz? Likidite tuzağı adını da verebiliriz. Eğer soru kökünde likidite tuzağı veya Keynes derse L M eğrisini nasıl çiziyormuşuz dostlar? Yatay. Klasik bölge derse nasıl çiziyormuşuz dostlar? Düşey çiziyormuşuz. Bunu da nereden elde ettin hoca diyorsan ilk dersimizi hatırlaman lazım. Keynes ve klasikler için neden bahsetmiştim? Paradan bahsetmiştim. Klasikler paraya ne diyordu? Sadece işlem amaçlı talep edilir. Ne demek bu? Para talebinin faiz esnekliği sıfır demektir. Bak o zaman nasıl çizdik oraya? Dik çizdik arkadaşlar. Keynes ne diyordu? Spekülasyon güdüsüyle para talep edilir diyordu. Peki likidite tuzağı diye bir şeyden bahsetti Keynes. Bu da nedir? Likidite tuzağı dediğimiz şey faizle para talebi arasındaki ters ilişkiyi gösterir. Ancak faiz oranları düşebileceği son noktaya düştüğünde hane halkı bankayla tüm ilişkisini keser ve bunun sonucunda sonsuz miktarda para talep ederler. Böylelikle para talebinin faiz esnekliği sonsuz, para talep eğrisinin eğimi ise ne olacaktır? Sıfır halini alacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla likidite tuzağı neymiş? Faizler düşebileceği son noktaya düştüğünde hane halkının bankayla tüm ilişkisini kesip sonsuz para talep etmesine likidite tuzağı adını veriyormuşuz sevgili arkadaşlar. Peki. O yüzden Keynesyen bölge derse esneklik değeri sonsuza ulaştığı için ne dememiz lazım? Yatay çizmemiz lazım dedik. Para piyasasının dengesiz durumlarına gelmeden önce şunu da söyleyelim, atladık orayı. L M eğrisinin sağa veya sola kaymasına bakalım. L M eğrisini sağa sola kaydıran nedir? Bakın dedim ki paraya dair şeyler arkadaşlar. O zaman mantık nedir burada? Eğer ekonomideki, bakın dikkat, ekonomideki para miktarının artması L M'yi sağa kaydıracaktır. Ekonomideki para miktarının azalması L M'yi sola kaydıracaktır. O zaman en temel anlamıyla neler? Reel para arzını temsil ediyordu madem. Reel para arzı artarsa sağa kayar. Veya nominal para arzı artarsa sağa kayar. Burada P paydada yer aldığı için fiyatlar düşerse sağa kayar. Peki para talebinin ne olması lazım? Para talebinin de düşmesi lazım. Çünkü paranın talebi ne demekti? Para cepte demekti. Ben ne dedim? Ekonomide para bollaşırsa sağa kayar dedim. O zaman para benden ekonomiye giderse arkadaşlar, yani benim para talebim azalırsa ne yapacakmış? Sağa kayacakmış dedik. Mesela olumlu giden bankacılık faaliyetleri veya finansal sistemin gelişmesi hep ne yapacaktır? L M eğrisini bütünüyle sağa doğru kaydıracaktır dedik. Neymiş mantık? Ekonomideki para miktarının bollaşması. Neyle mümkün? Reel para arzının artmasıyla, Merkez Bankası'nın para stoğunu artırmasıyla veya fiyatlar genel seviyesinin düşmesiyle veya para talebinin azalmasıyla L M eğrisini bütünüyle sağa kaydırmak mümkünmüş arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. Yani paraya dair kelimeler hep nedir? Bizim için önemli kelimelerdir. Peki. Şimdi gelelim para piyasasının dengesiz durumlarına. Yani L M eğrisini çizdik arkadaşlar. L M eğrisi üzerinde bir nokta aldık. Üzerindeki her noktada neydi?
E, para talebi para arzına eşitti diyoruz. O zaman L M'nin solunda kalan bir nokta olamaz mı? Olabilir. Mesela şöyle bir A noktası dedik. Bakın faizler I sıfırdan ne yapmıştır buraya? I bire yükselmiştir. Yükselen faizler para talebini ne yapar? Azaltır. Para talebinin azalması ne demektir o zaman? Para arzı para talebinden büyük demektir. Yani ekonomide arz fazlası var demektir arkadaşlar. Para arz fazlası var. Ya da tersi de olabilirdi. Şöyle bir T noktası alalım. Buradaki T noktasına baktığımız zaman faizler ne burada düşük. Faizlerin düşük olması para talebini ne yapar? Yükseltir. Yükselen para talebi ne demektir? Para arzından daha çok para talep ediliyor. Yani ekonomide para talep fazlası var demektir. Neymiş demek ki? At diyormuşuz buraya. Para arz fazlası, para talep fazlası olarak ne yapabiliyormuşuz? Şeklimizi oluşturabiliyormuşuz değerli arkadaşlar. Peki, bir dahaki dersimizde bunları artık dengeye getirip kullanmaya başlayacağız. Görüşmek üzere arkadaşlar.